Merhaba arkadaşlar, ben Cantaş. Bugün Clash of Clans'ın klan savaşlarının ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben önceden savaş yapmıştım bir kere. Bir yıldız aldım, onu şimdi göstereceğim. Ve bazı arkadaşlarımızın saldırılarını göstereceğim. Bu arada 109 levelim. Hemen ordu kampımdaki askerleri şöyle göstereyim. 3 PK, 22 büyücü, 2 golem, 2 okçu, 5 tane de duvar kılıcı. Büyü fabrikama bakayım. 2 tane öfke büyüsü, 2 tane dondurma, bir tane zıplama, bir tane de acele büyüsü var. Bu arada hemen <clears throat> biz istek atalım klan vs için. Gönder diyelim. Ve benim daldığım 4'e bir izleyelim isterseniz arkadaşlar. Ben 4'e dalmıştım. %40 civarında bir şey almıştım. 4'e dalmıştım. %40 civarında almıştım. Arkadaş da almış ona. %50 civarında almış. Hemen Bad Boy'un saldırdığı saldırıyı bir izleyelim. Nereden dalacak? Büyük ihtimal nereden salıyor? Ha, buradan duvarları, deprem büyülerini salıyor. Burayı bir yok etti ama şurayı kıramadı. Ve devleri buradan gönderiyor. Herhalde çok şey var ya böyle. Ejderhası falan var. 6 tane devleri, çok saçma bir taktik olmuş ama yani bir yıldız alabilmişse almıştır. Bakalım klan savaşçısı klan kalesinden büyücüleri ve okçuları çıktı. Bu ara da bizim üçüncümüz onların dördüncüsüne dalmış. Bad Boy diye. Şöyle biraz hızlandırayım. Öfke büyülerini oraya sallamış. 4 yapalım. Şöyle buradaki şeyler buraları süpürmüş. Buradan da salmış. Şuralardan. Gördüğünüz üzere çok rahat bir şekilde %50'yi alabilme şansı doğmuş. Ve bir başkasının saldırısını izleyelim ve sonra bizim saldırımıza geçelim arkadaşlar. Biz herhalde 3'ü de alacağız. Bizi 3'e yönlendiriyor. Ve final battle arkadaşlar, benim daldığım %45 aldığım 5. saldırıyı bir izleyelim arkadaşlar. Ben şuradan daldım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Buradan 2 tane golemimi saldım. 2 tane golemimi salınca yere ondan sonra 5 tane duvar kırıcılarımı gönderdim ama hepsi aynı yere gitmediği için burada bir dağılma oldu. Dağılma olunca da hiçbiri duvarı patlatamadı. Ondan sonra büyücüleri etrafa yaydım. Sonra klan kalemden gelenleri saldım. Sonra arkadan kraliçe ile Barbar kralımı gönderdim. Ama hala duvarı bir türlü yıkamadılar. Şuraları topladıkları için duvarları bir türlü yıkamadıkları için biraz vakit kayboldu ama en sonunda duvarım yıkıldı. Şöyle biraz hızlandırayım. Ondan sonra golem oradan içeri girdi. Golem millet oyalarken ben Pekkaları saldım. Sonra zıplama büyüsü ve şuraya dondurma büyüsü salladım. Bir daha salladım dondurma büyüsü. Çünkü Pekkalarımın şunu alıp bir yıldızı almam gerekiyordu. Ve bir yıldızı buradan çok rahat bir şekilde aldım. Ve Pekkalar zaten orada gitti. Buradan sonra Pekkalar gidecek. Şöyle biraz hızlandırayım. Pekkalar öldü. Ondan sonra buraya bir tane okçu saldım. Buraya da bir tane okçu saldım. Ama %50'yi alamadım. Ve hemen bir tane saldırı yapayım arkadaşlar. Klan kaleme biri bir şey göndermiş mi? İki tane 6. seviye büyücü ve bir tane dal kavuk mu bal kavuk mu ne göndermişler. Şöyle hemen var mı şöyle 7. Mesela 7'ye bir bakalım. 7'ye dalabilme imkanım var mı? 7'ye dalayım. Yani 2 yıldızı garanti almam gerekiyor. 3'ten 2 yıldızı pek alamam. Şuradan girsem. Şuradan girsem. Girebilmeyeyim. Çok rahat girerim. Ve bakalım hepsi tamam mı? Tamam. Şöyle bir saldırı yapalım. Şuraya 2 tane golemimi salayım. Sonra arkadan 5 tane duvar kırıcıyı göndereyim. Duvar kırıcı oradan kırdıktan sonra etrafa şeyleri yayayım. Büyücüleri yayayım. Sonra Pekkaları klan kalesine, sonra barbar, okçu, şuraya bir öfke büyüsü ve şuna bir dondurma, acele, zıplama büyüsü atayım. Buradan büyücüler çok saçma yerlere girdiler, içeri girmediler. Zıplama büyüsü atınca yaklaşık hepsi girdi içeriye. Büyücüler çok dağıldı etrafa. Ve belediye binasını adamın çok rahat alabilme şansım var. Ve öfke büyüsü atayım. Ve dondurmanın birisini de şuraya atayım. Sonra kraliçemin hemen özel gücünü kullandıktan sonra ortaya çok toplandılar bunlar. Kraliçem, Barbar Kral hemen bastık, hemen yetiştik. Okçu da buradan sıkıyor adeta. Ve %48 şu an, %48'e %50 oldu. 2 yıldızı çok rahat alabilme şansı yakaladık. Ve bütün askerlerim öldü mü? Bir de şuraya bırakalım. Ve şöyle bir bekleyelim. Başka yok askerlerim. Şuradan işte zaten içeri girdim. İçeri girdikten sonra buradan 2 yıldız. Buradan belediye binası aldıktan sonra etrafı topladı büyücüler. Büyücüler pek dışarı gittiler şuralara doğru. O yüzden büyücüler içeri girmedi ve içeriden %50 alabilme şansım doğdu. Ve savaşı bitir diyelim. Savaşı bitirelim. Ne kadar almışım? 360, 351 bin ve 351 bin. 1497'de kara iksir almışım ve toplamda 731 bin ve hem altın hem kara iksir 7, hem altın ve hem Neydi onun ismi ya, unuttum. Neyse, ondan 731 bin almışım. İksir ha. İksir. Bir de kara iksirden 3000 almışım. Savaşı 21-15, 12 saldırıya 6 saldırı biz yeniyoruz. Adamlar çok az saldırı yapmışlar ve 15 yıldız almışlar. Biz 12 saldırı yapmışız. Onun 2 katı saldırı yapmışız. 21 yıldız almışız. Ve arkadaşlar köyümün durumu böyle. Biraz surlarımda biraz sıkıntı var. Onları en kısa zamanda geliştireceğim. Arkadaşlar izlediyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.